OYUNUN EN İYİ deseniyle görev yaptım. Bir kardeşimiz demiş ki Erangel'ımız diyarıyla on leş alamazsan on altı bin iki yüz U C gönder, ihtiyacım var demiş. Bir de aboneymiş, like atmış. Kardeşim teşekkür ederim ailemizden olduğun için. İnşallah uzun videoları izliyorsundur. Bence oyunun en iyi deseni buz diyarı. Sizce hangisi? M dört için moda iniyoruz.
Lan şu M dördü bulamadım derken birileri tarıyorlar, canıma bak.
Tamam, toparlandık. Şurada birileri koşuyor. Ondan bir tanesini ne yapalım? Kilimi de çekebilirim. Çekten bana mı oynuyorsun? Gel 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 ve uf. Çok güzel eserler. Çekeyim şunu da. Oha, duvar arkası vurdu. Lan oğlum bu ne? Bu arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bu haritanın bazı bölgelerinde süpürgeler var böyle. Erken fişek buldum. Hemen de şunu atalım. Arkadaşlar saçmalama bakın, bir tane daha buldum. Arkadaşlar şöyle loot yapayım dedim. Harbiden gitti Optimus'u bana attı ya. Bak arkadaşlar köprüden geçiyor adam. O sıra vurmam lazım. Uy. Manyaklara bak. İki tane salak. İki tane salak gelmiş önümden geçiyor. Uy, bir tanesini akladım. Çok güzel. Bir tane daha. Uf. Bir kill kaldı, o da nerede? Lan arkada birini mi gördüm? Aa vallahi bana bakıyor. Öl lan. Abi oyun üzerine oynayacağım. Bak şurada cam basıyor, şurada cam basıyor, ne olur ölme, öldü görev. Tamam.